Şakir. Heh, ye onları anneciğim. Saklamana gerek yok. Ye bebeğim. Bugün de buzdolabının önünde yemek yiyoruz. Gel şunları şuraya alalım. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Buraları hep dökmüşsün. Ha. Gel bakalım. Oturalım mı? Gel sen de gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Oğluşum. Gel. Bak. Al bakalım gel. Gel. Hadi atayım yerden ye. Alıp kaçma, gel buraya. Gel atıyorum bir tane daha. Gel bakalım. Aferin benim oğluma. Öğrendi benim oğlum tek başına yemek yemeyi. Aferin, bir de ayağımız düzelsin iyice. Bak yine kaçtı. Gel, saklamak yok. Gel, burada bir sürü var. Geliyor musun? Nereye gitti acaba? Bak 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 orada bir. Bak saklıyor, saklıyor. Yine saklıyor bak. Şimdi çarpılacaksın orada. Priz var orada. Ağzını sokacaksın, şimdi çarpılacaksın. Gelişe bak, bıdış bıdış. Onu sakladın, şimdi bir daha mı alacaksın? Ben mi vereceğim illa? Al kendin. Al, ben bir şey demiyorum, tamam. Ne oldu? Gel vereyim, gel. Gel. Beyazdan mı korktun? Ne oldu anlamadım. Ha, düştü mü? Hadi al bakalım. Sen kameranın karşısına gelince koşuyorsun. Korkuyorsun. Ama evin içinde biz peş peşe geziyoruz. Nasıl oluyor bu iş? Ha? Tepeme çıkacaksın neredeyse. Burada. Ha? Al ye. Sakladım bir tane nasıl olsa, değil mi? Gönül rahatlığıyla yiyorsun. Evet. Kötü gün maması o. Zerrin süpürürken ne yapacağız? Alır ki onu. Yedin mi? Yedin mi? Burada ye. Niye orada gizli gizli yiyorsun? Ayıp olan bir şey değil ki yemek yemek. Gel al bunu da al. Al. Bak yine gidiyor. Gidişe bak Allah'ım, gidiş gidiş. Şakir. Hayır. Salona girme. Gel buraya çabuk.
Gideceğiz, bakacağız mecbur. Neler karıştırıyor. Aa, buraya gelmiş yesin. Bak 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 nereye sokuyor, bak bak bak. İçine sinmedi değil mi? <laughs> Yedin. Gel tamam gel, bir tane daha vereceğim. Gel bir sonraki videoda bir tane daha vereyim.